Sekiz Köşe Kasket, Harput Kalesi, Ağın Leblebisi, Çayda Çıra, Kürsübaşı, Orcik. OrtaKafa Medeniyet Yolunda bu hafta Gakkoşlar Diyarı Elazığ'da.
Sayın seyircilerimiz, OrtaKafa Medeniyet Yolunda programımıza hoş geldiniz. Bu akşam Elazığ Belediyesi Kültür ve Tarih Danışmanı Sedat Hocamız bizimle beraber. Sedat Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler, sağ olun. Bu programda beraber Harput'u anlatacağız inşallah.
İnşallah.
O bakımdan ben teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiniz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Öncelikle sizden Harput ve Elazığ tarihi ve insanı dinleyelim.
Hay hay. Şimdi Harput'un 4000 yıllık bir mazisi var. Eskilere gidince Hurilerden ta Osmanlı'ya kadar en aşağı bir 20 tane devlet, beylik burada hüküm sürmüş. Ve Harput'un her katmanında bu tarihi dokuyu görebilirsiniz. Her katmanında o devletleri temsil edecek bazı eserler günümüze şu anda kazılar suretiyle çıkıyor. Tabii ki 1516'da Çaldıran Savaşı'ndan sonra buralar Safavilerin elinde, daha evvel Akkoyunlar Uzun Hasan'ın elinde, ondan sonra da Şah İsmail kendi adamlarını buraya gönderiyorlar. Bilhassa Nur Ali Halife ismindeki adamı. Bu adam hem ordu komutanı hem de bir Şii tarikat lideri. Buralara geliyorlar. Burada Şiiliği yaymak için çaba gösteriyor.
Çaldıran Savaşı'ndan sonra Yavuz Sultan Selim Han tutuyor kendi beylerbeylerinden Bıyıklı Mehmet Paşa'nın ordu komutanlarından Karaçinzade Ahmet Bey'i Harput üzerine gönderiyor. 3 günlük muhasaradan sonra Harput alınıyor. Ondan bu tarafa Harput Osmanlıların egemenliği altına giriyor. 1879'daki ilk valimiz Adanalı Abdülnafi Efendi isminde bir zat. Ondan sonra gelen valiler de tabi Elazığ'dan idare ediyorlar. O zaman Elazığ denmiyor. Mezre deniyor. Mezre'den idare ediliyor. Ve Harputlu da diyor ki mesela Elazığ'a gittiği vakit Mezre'ye gidiyorum ibaresi kullanıyor. Hacı İzzet Paşa zamanında şehrin adını değiştiriyorlar. Mamuratül Aziz ismi veriliyor. O da şöyle, Sultan Aziz, yani Sultan Abdülaziz Han başta olduğu için yani padişahı mamur ettiği bir şehir manasına.
Yani Sultan Abdülaziz'in şehri anlamında mı?
Tabii onun adında Sultan Aziz'in adına izafeten Mamuratül Aziz şehrin adı oluyor. Tabii bir süre bunu söyleniyor fakat kelime itibariyle uzun olduğu için Mamuratül Aziz bazıları diyemiyorlar. El Aziz, El Aziz diye devam ediyor. Ta ki 1937'lere kadar Elaziz diye geçerdi. Daha sonra 1937'de malumunuz Atatürk'ün buraya gelmesiyle Elazığ Belediyesi'nin bir meclis kararıyla Elazığ'a isim tahvil ediliyor. Ondan sonra da Elazığ diye söylene geliyor.
Şimdi de bize Harput Kalesi'nin hikayesini anlatması için Ahmet arkadaşımıza bağlanıyoruz.
Evet, şimdi Harput Kalesi'ndeyiz. Harput Kalesi'nde daha fazla bilgi almak için Profesör Doktor İsmail Aytaç hocamızın yanına gidiyoruz. Onlarca medeniyetin üzerinde bulunduğu Harput Kalesi hakkında bize biraz bilgiler verebilir misiniz?
Evet gençler, Harput yerleşimi milattan önce 2000 yıllarda başlar. Kaledeki yerleşim de milattan önce 800 yıllarında başlamıştır. Urartularla başlayan bu yerleşim kronolojik olarak Pers, Helenistik dönem, Roma, Bizans, Çubukoğulları, Artukoğulları, ayrıca Selçuklular, Akkoyunlar ve Bir arada Safavi hakimiyetinde kalır. Daha sonra Osmanlı hakimiyetine gelir ve Osmanlı burası 1516'dan sonraki sahip oluşundan sonra günümüze kadar devam eder. Bu kentsel tarihin yanında Harput'ta bildiğiniz gibi Süt Kalesi diye anılır. Kalker taşından yapılmış olması dolayısıyla taşlar beyaz olduğu için böyle isimlendirilmiştir. Hikayeye göre kalenin yapımında o sene yağış olmayınca su bulunmadığında hayvanlardan sağlanan sütle harç karıştırılmış. Böylece daha beyaz bir görüntü elde edilmiş ve halk arasında da böyle bir söylence dolaşmaktadır. Harput Kalesi çeşitli isimlerle anıldı. Karbet, Harput, Harbert, Kastülüm, Hısnı Ziyat gibi isimlerle ama günümüzde Harput olarak ifade ediliyor. Tabii Harput Kalesi çeşitli olayların yaşandığı büyük bir merkez. Biz burada kalenin karşısına çıkan kabartmada milattan önce 2000'lere kadar giden kabartmada kalenin kuşatılması ve ahşaptan bir kuleyle içeriye taarruz edilmesi olayları resmedilmiş. Bütün bunları düşündüğümüzde insana ait savaştan barışa, günlük yaşama, ticari üretime kadar, düğünlere kadar, eğlencelere kadar, kürsü başına kadar bütün yaşanmışlıkların izlerini kalede, kazılarda elde ettik. Harput Kalesi ve Harput'un tamamı 2018 yılında UNESCO'nun Geçici Dünya Kültür Mirası listesine alındı.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Herkesi bekliyoruz Harput Kalesi.
Şimdi sözü stüdyoya bırakıyoruz.
Hocam, şimdi de sizden eski Harput mahalleleri okullarınızı anlatmanızı isteyeceğim.
Tabii anlatayım. Harput mahalleleri 1900'lü yıllarda 22 tane mahalleden bahsedilir. Bu 22 mahallenin 5 tanesi gayrimüslimlerin, 17 tanesi Müslümanların. Ve ilk etapta tabii bir kardeş gibi yaşamışlar. Gayrimüslimlerle Müslümanlar bayramlarda, artı Ramazanlarda, onların kendi bayramlarında, mesela bir kızıl yumurtada falan birbirlerini ziyarete gitmişler. Efendim iftar yemeklerine çağırmışlar. Daha sonra mesela Şehroz Mahallesi'nde Fırat Kolejleri, misyonerler, yani Amerikan misyonerleri orada bir kolej açmışlar.
Amerikan okulları açılmış bildiğim kadarıyla.
Evet, kolejleri açılmış. Bizim Müslümanlardan oraya kayıt yaptıran olmamış. Genelde Ermeni çocuklarını götürmüş, orada kaydetmişler. İkincisi, onlar tabii orada okulu açınca bu sefer de Fransızlar gelmiş. O da kalenin karşı tarafında, kale meydanında Fransız mekteplerini oluşturmuşlar. Daha sonraki yıllarda da Almanlar gelmiş. Almanlar yalnız Harput'ta değil, genelde Elazığ'da bu mektepleri açmışlar. Gelelim Harput'a. Harput'ta da o dönemde medreseler var. İlk etapta onu anlatayım. Mahalle mektepleri var.
Bir mahallede mesela ufak bir çocuk, kız olsun erkek olsun, İlk etapta ilkokul gibi mahalle mektebine gidiyor.
Geleneksel eğitim veren yer.
Tabii oraya gidiyorlar. Orada belirli şeyler öğretiliyor. Öğretildikten sonra medreseye geliyor talebe. Burada çok kuvvetli alim-i ulema yetişmiş. Birkaç tane örnek vereyim. Mesela Büyük Ali Efendi, Dağıstanlı Hacı Mehmet Efendi, Beyzade Hacı Ali Rıza Efendi, Efendigillerin Hacı Hamid Efendi, oğlu Kemalettin Efendi, yani bu gibi Hacı Tevfik Efendi, bu gibi zatlar burada müderrislik yapmışlar ve talebe yetiştirmişler. Belirli zamanlarda da icazet-i ilmiye vermişler. Sultan Abdülhamit Han eğitime büyük bir önem vermiş. Çünkü o döneme kadar okur yazar oranı çok az.
Malumunuz.
Bir mektepte mesela okuyan parmakların sayısı kadar. Sultanahmet bunu görünce yani beldelere, eyaletlere, köylere dahi iptida mektepleri açtırmış. Niye? Millet okusun ve marif biraz gelişsin diye. Çünkü Avrupa'daki devletler mesela %40, 47 veya 52, mesela Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de okur yazar oranı. O zaman bizde düşük, bizde %2, %3. Onun için Sultan Abdülhamit Han bu gibi okulları açtırmış.
Şimdi de bir meddahtan Elazığ'ın eski bir hikayesini dinleyelim.
Hak dostum hak. Huzuru hazirun, cemiyeti irfan. Laindir, münafıktır, dinsizdir şeytan. Şeytanın dinsizliğine, lainliğine, günahkarlığına, Allah'ın birliğine ve dirliğine eyvallah. Sevgili dostlar, gün ola, akşam ola, akşam ola, gündüz ola, geldik yine yan yana. Anadolu coğrafyası tepeden tırnağa zenginlik, hikaye, efsane, çoğu yaşanmış derler ve birçoğu çalınır kulağımıza. Edirne'den Ardahan'a kadar ne kadar hikaye varsa hepsi birbirinden kıymetli, hepsi birbirinden güzel. Şimdi bugünkü durağımız Elazığ. Elazığ deyince tabii önce aklımıza Harput gelir. Harput kadim memleket. Kimler gelmiş, kimler geçmiş, kimler gelmiş, kimler geçmemiş, orada yerleşmiş kalmış. İşte Elazığ efsanelerinden bir tanesi de Hak Dostum Hak, Çayda Çıra efsanesi. Bilirim duymuşsunuzdur hepiniz Çayda Çıra'yı, onun o eşsiz müziğini, eşsiz oyununu.
Gelin şimdi maziye gidelim. Bakalım Çayda Çıra efsanesi nereden gelmiş, nereye gitmiş? Çok eski zamanlarda Elazığ'da bir nehrin kenarında bir ağanın oğlu evlenirmiş. Eskiden düğünler öyle 1 saat, 2 saat, 3 saat değil, günlerce sürermiş. Günlerce çalınmış, söylenmiş, eğlenilmiş. Ağa oğlunu evlendiriyor ya, ne kadar ihtiyaç sahibi varsa onlara yardım etmiş ve düğününü ta ki son güne getirmiş. Son gün düğünün artık bitmesine yakın herkes neşenin doruğunda halaylar çekerken, oyunlar oynarken bir anda ay tutulmuş. Şimdi modern zamanlarda ay tutulunca belki öyle demiyoruz ama o zamanlarda ay tutulması büyük uğursuzluk sayılırmış. Herkes üzülmüş. Eyvah, bu düğün, bu neşe bize kedere mi dönüşecek diye. Herkes bir içine kapanmış, içerlenmiş ayın tutulmasıyla. Oğlanın anası durun demiş. Uğur da bizim uğursuzluk da. Gayrı Allah'ın dediğinden başka bize asla isabet etmez. Almış yerden bir odun parçası, yakmış ucunu. Diğer eline de başka bir meşale yapmış. Arkasına dizilmiş köy eşrafı hep beraber başlamışlar tempolu yürümeye. Müzisyenler de onların bu yürüyüşüne, bu hareketine uygun müzikler uydurmaya başlamışlar. Gün gelmiş, gün geçmiş, işte Çayda Çıra efsanesi böylece bugünlere gelmiş. Çayda çıralarım var, gizli yaralarım var. Eller al yeşil giymiş, benim karalarım var. Sevgili dostlar, hep beraber Çayda Çıra efsanesini dinledik, anlattık. Şimdi sözlerine bakma sırası sizde. Hay hak dostum selam, hay hak dostum selam.
Hocam, malumunuz üzere şu anda Ramazan ayındayız. Sizden şimdi eski Harput'taki Ramazanları dinleyelim.
Hay hay. Şimdi efendim Harput'ta Ramazanlar dediğimiz vakit 3 ay evvelinden, yani Recep, Şaban ve Ramazan ayları. Recep ayına giren Harputlu ilk başta o zaman tabii böyle çarşı pazarlar neşeli. Harput'un da çarşıları meşhur. Evlerinin 3 aylık nevalesini bilhassa Ramazan'a bir hazırlık yapılıyor. Nevalesini evde ne eksikse onu temine çalışır. Artı camiler baştan aşağı gül suyuyla yıkanır o devir. Ve öd ağacı yanar. Eski camilerde ödlük vardır. Bakırdan yapılmıştır. İçinde öd ağacı yakılır. Camiler temizlenir, halılar temizlenir. Ondan sonra Ramazan'a bir koşuşturma, bir hazırlık başlar. Ramazan Harput'ta neşeli geçer.
Fakir fukara gözetilir. Büyükler, mesela diyelim ki alim ulemalar, yaşlı insanlar, bunlar ziyaret edilir. Bir de zengin evlerde hoca tutulur Ramazan gelmeden. Hoca gelip her gün bir cüz okur. İkincisi de selamlık odalarında teravih namazı kıldırır. Diğerleri de camiye giderler. Zengin evlerde de hani mutattır, her akşam o sofada veyahut da salonda toplanan zevat bu gelir orada teravih namazı kılar. İkinci bir husus, malumunuz Ramazan ayında fitre, zekat, sadaka verilir. Sarı Hatun Camisi'nden kapıdan içeriye girince sol tarafta bir pencere vardır. Orası zekat penceresidir. Harputlu zekatını hesap eder, keselere bırakır, getirir o pencereye bırakır. İhtiyaç sahipleri gelip eliyle tartmaz. Bir tanesini alır cebine kor gider. Yani bu ağırdır, bu biraz daha ağırdır, ben en ağırını alayım gibi bir zihniyetleri yoktur. Fakiri fukara gelir oradan bir tane alır gider. Eski büyükler anlatırdı, derlerdi ki öyle olurdu ki 2 ay, 3 ay zekat penceresinde o keseler kalırdı. Kimse el sürmezdi. Sağ elinin verdiğini sol el duymayacak.
Kültürümüzde bu çok önemli.
Evet.
Zekat verirken sahibi utandırmamak.
Evet. Karşıdakini rencide etmemek lazım. Bizim Harputlu buna çok riayet eder. Hatta ve hatta bir eve fakiri fukaraya bir şey gönderdiği vakit yatsı namazından sonra el ayak çekildikten sonra kimsenin görmeyeceği şekilde getirir, kapısını çalar, hemen kaçar gider.
Mahcup etmemek için.
Evet. O ihtiyaç sahibi kapıyı açar, bakar ki bir torba bir nevale gelmiş. Ama kim getirmiş bilmez. Yani eski büyüklerimiz, yani dinen de böyle buyurmuştur Peygamber Efendimiz, der ki sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Harputlu buna çok riayet eden insanlar. Ramazan'ın bitimine 10 gün kala da itikafa girenler. Bunlar kimlerdir? Bazı yaşlı zevat gelir camiye, nefsini terbiye etmek için 10 gün orada ibadetle geçirir. Evinden yemek gelir, ondan sonra iaşesi evden temin olunur ve camide 10 gün nefsini terbiye eder. Arefe günü ikindiden sonra ailesi gelir, camiden alır, evine getirir. Genelde Harputlu iftarını kapı komşuyla, akrabayı talukatıyla en aşağı sofrada 10-15 kişiyle iftar eder. Çağırır.
Dost ahbaplar, neşeli insanlar. Harput'un zaten geneli öyle. Kanaatkar insanlar. Efendim şuyum olsun, buyum olsun zihniyeti yoktur. Sonbaharda evinin nevalesini, yani tereyağını, efendim balını, pekmezini, efendim turşusunu veyahut da kavurmasını yaptı mı Harputlu der ki ağa da benim, paşa da benim. Yani kanaatkar insanlardır Harputlu. O bakımdan Harputlu yemesini de bilir, eğlenmesini de bilir. Kışın sofalarda çalar söylerler. Yazın da havuz başlarında meşler yaparlar. Bizim mesela Harput musikisi biliyorsun 12 makam üzere. Türk sanat müziğinin 12 makamdan aynısıdır. Bazı makamlar isim değişikliği yapılmıştır. 12 makamın ardında 8 makam da Harput'a has makamlar vardır. Ve Türk sanat müziğinin çalgı takımı nasılsa mesela keman, klarnet, ud, cümbüş bu gibi enstrümanlarla çalınır, söylenir Harput musikisi.
Sedat hocamıza konuğumuz olup bize Harput hakkında bilgi verdiği için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Sayın seyirciler, şimdi Elazığ musikisiyle programımızı kapatıyoruz. İyi akşamlar.
Tuna Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Size birkaç sorumuz olacaktı. Kürsübaşı nedir?
Tabii ki.
Bize bunu anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatalım dilimizin döndüğü kadar. Kürsübaşı geleneğimiz tabii ki sadece müzikal anlamda olmuyor. Kürsübaşı geleneği eskiden Harput'ta kürsü başına toplanıp işte ahali, komşular, arkadaşlar, dost meclisleri bu şekilde toplantılar yapıp o kürsü başının etrafında kış geceleri ısınırlarmış. Tabii ki bu kürsübaşı gecelerinde özellikle bir tek musiki olarak bazı şeyler icra edilmezmiş. Tabii ki insanların dertleri, sorunları veya bir kişinin bir evliliği olurmuş, imece usulü para toplarmış, insanların dertleriyle ilgili istişarelerde bulunup çareler aranılmış. Yani bir dayanışma şekliymiş açıkçası.
Bu musiki olayların içinde bir tek Harput müziği değil. Tabii ki ağıtlar, gazeller, hatta ilahiler, tasavvuflar birçok şekilde musiki olayları da ilgilendirilmiş. Yani Kürsübaşı bizden bize kalan en büyük miras diyebiliriz. Yani Elazığ için, Harput için, Elazığ insanı için bize kalan en büyük miras. İnşallah biz de bu geleneği gençlerimizle birlikte yaşatmaya çalışacağız.